Bir sabah tavşan taze havuç aramak için bahçeye gitti. Birden yerde parlayan altın renkli bir havuç gördü. Tavşan havucu eline aldı ve çok şaşırdı. "Bu havuç normal değil," dedi. Tavşan havucu yedi ve birden sihirli bir şekilde havalanmaya başladı. Tavşan havada uçarken ağaçları ve çiçekleri izledi. Tavşan gökyüzünde kuşlarla birlikte uçmaya başladı. Bir süre sonra tavşan tekrar yere indi ve sihir sona erdi. Tavşan havuç sayesinde yaşadığı macerayı hatırlayarak gülümsedi ve bahçeden mutlu bir şekilde ayrıldı.